Kolay gelsin efeler.
Eyvallah.
Sağ olasın, hoş geldin.
Efeler, benim birkaç koyunum var, tam yüz bir adet. Ben hacıya gideceğim. Bu koyunları emanet etmek istiyorum. Buralarda emanet bir çoban bulunur mu acaba? Bilmişliğiniz, duymuşluğunuz vardır.
Vardır vardır, arkalardan bir yerden gelir.
İyi gelsin bakalım. Hadi haber salın da gelsin, tez gelsin.
O haberdir, hemen gelir.
Hanımın lafına uyduk. Dedi ki koyunları...
Selamünaleyküm ağam.
Aleykümselam.
Çobanlara bakacak biri lazımmış. Koyunlara koyunlara bir çoban arıyormuşum. Benim ben. Ben
Çoban bu mu şimdi?
Belli değil mi?
boylu poslu.
Çobana benziyor.
İyi böyle ne yapalım yani? Buysa bu.
Bir çobanlığı var.
Güdebilir mi yavrum, bakabilir mi?
Güderim ağam güderim. Kaç tane koyun var?
yüz bir tane.
Yüz değil, iki yüz, üç yüz, beş yüz.
Peki evladım, oldu. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Orta az, gelince orta az koyunlara. Peki, ben hacıya gidiyorum.
Tamam ağam sen kaçta biraz.
Hadi hayırlı uğurlu olsun, geliyorum yavrum, geliyorum.
Tamam ağam. Tamam güle güle. Bu sene de doğrulttuk yövmiyeyi. Bakalım inşallah nasıl gideceğiz.
Selamünaleyküm efeler.
Aleykümselam, çok gidip geldin hocam.
Aleykümselam.
Sağ olun, eyvallah, hacıya gittik geldik.
Allah kabul etsin.
Maşallah maşallah, Allah kabul etsin.
Allah razı olsun, Allah razı olsun. Efendim hanımın lafına uyduk. Dedim ki koyunları satak öyle gidek. Dedi ki satma, emanet et birine dedi. Çobanı da pek gözüm tutmadı ama bakalım hayırlısı ne gelir. Vaktin birinde benim gibi böyle hanımıyla monoton bir hayat yaşayan birisi böyle yaşayıp giderlermiş. Bir gün hanımının akrabalarından bir davetiye gelmiş. Düğün davetiyesi. Okuntu. Siz bilirsiniz. Efendim, hanımı demiş ki ben bu düğüne entari almadan gitmem. Kocası demiş ki hanım, aylardan bahar ayı. Bu aylarda elimizden nakit olmaz, siz de bilirsiniz. Köylü harmanı satıp savurmadan elinde bir şey olmaz. Hanımı direnmiş, olmaz demiş. Ben bu entariyi almadan bu düğüne gitmem. Zavallı adamcağız dışarı çıkmış, kara kara düşünürken kümesin üzerindeki arıları görmüş. Demiş ki bu arıları Konya'ya götürüp de satayım. Sepetin birini at arının bir tarafına, diğerini de bir tarafına yükleyip üzerine de kendisi binmiş, düşmüş, tutmuş Konya'nın yolunu.
Efendim kuşluk vakti hava ısınınca e, malum arılar birer birer çıkmaya başlamış. At şaha kalkmış. Sınırlardan, derelerden böyle gidiyor efendim, atlaya zıplaya gidiyor. Köylünün biri de çapa vuruyor orada. Başını kaldırıp bakıyor ki kendisine doğru hışım gibi bir atlı geliyor. Hemşerim nereye böyle atı çatlatacaksın diyor. Adam atın üzerinde arkaya dönerek şu cevabı veriyor. Ablalarımı şimdiden tenzih ederim. Diyor ki atın doru olursa, yükün arı olursa, kumandanın karı olursa sen de çatlan, at da çatlar. Efendim. Efendim. Nerede kaldı bizim çoban?
Aman ağam hoş geldin, beş gittin, nasılsın, ne var ne yok, iyi misin?
Geldi geldi.
Eyvallah yavrum, hoş bulduk.
Ne hacı da iyi miydi?
Hoş bulduk.
Anlat hele ne var ne yok.
İyiydi yavrum, iyiydi, sağ olasın. Ne yaptın koyunları?
İyi. Yayladık, otladık, gezdik, tozduk. Arada birkaç zayiat oldu ama idare edeceğiz artık onları da.
Ne oldu yavrum? Ver bakayım şu hesabı. Yani biz yüz, yüz bir tane koyun, hadi bir tanesini ben e, barana yapıyorlarmış. Bunlara hediye ettim. Giderken kessin yesinler dedim. Efendim Konya baranası etsiz olur mu? Mutfaklarına girdim. Tam takır bir tanesini kesin dedim. Kalan yüz taneye ne oldu söyler misin?
Söyleyeyim ağam. Yağmur yağdı, gök çatladı. yetmiş ikisinin ödü patladı. Baştan gitti, baş toklu. Önden gitti, baş toklu, arkasından beş toklu. Onu verdim kasaba.
Ee?
Onunu sayma hesaba. Birisini kurt kaptı. Aha getirdim onun da derisini.
Ulan! Hesabı.
Çok şükür yüzümüzün ayağından bu hesabı da verdik bugün.